Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 Ekim bültenini değerlendireceğiz. Yine birçok mücadeleye yer vereceğim. Hem ideal hem yüksek oranlı ve bir de videonun sonunda bir ideal kombin değerlendirmesi yapacağız sizlerle birlikte. <clears throat> Ve arkadaşlar programımıza geçmeden önce lütfen beğenilerle bizlere destek olmayı unutmayın. Şayet kanala abone değilseniz abone olun ve beğenilerle de bize destek olursanız sevinirim. Ve bizleri Instagram adresimizden takip edebilirsiniz ve ücretsiz Telegram grubumuza gelip orada ara ara paylaştığımız kombinlerden de faydalanabilirsiniz. Ki videonun açıklama bölümüne linkini bıraktım arkadaşlar. Oradan ücretsiz Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Son paylaşmış olduğumuz hatta kombinlerde orada ara ara paylaştığımız kombinlerde güzel bir şekilde gidiyor. Dilerseniz vakit kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Hatta bir de günün skor sorusu var. Dilerseniz skor sorumuzla da başlayalım. Skor sorumuz derbi mücadelesi, Beşiktaş-Fenerbahçe mücadelesi arkadaşlar. Ben öncelikle zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Zevkli bir maç bizleri bekliyor. Tabii de derbilerin atmosferi çok farklıdır. Hatta derbilerin de favorisi olmaz aslında. Burada hani şu takımın form grafiği, bu takımın form grafiği diye konuşmak da doğru değil aslında. Ya iki takım da <clears throat> hücum hattında iyi oyunculara sahipler. İki takım da bu sezon golleriyle ön plandalar. Ama hem Beşiktaş olsun hem Fenerbahçe olsun hala geride zaaflar devam ediyor. Ben bu mücadelede iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Burada genel kamuoyunun da bu yöndedir fikri. Muhtemelen siz de böyle düşünüyorsunuz olabilir. Düşünüyor olabilirsiniz. Burada karşılıklı gol var olarak değerlendirdim. Benim burada öncelikli tercihim karşılıklı gol var yönünde oldu. Bu aynı zamanda da günün skor sorusu arkadaşlar. Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesinin skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi de VIP Telegram grubunda misafir edeceğiz. Geçelim hemen diğer maçımıza. Kristiansund Rosenborg maçıyla devam ediyoruz. Kristiansund küme düşme potasında. Skor üretmekte de zorlanmıyorlar. Hatta son haftalar aldığı gollü galibiyetlerle de bir nebze olsun nefes almış durumdalar. Bu mücadelede Rosenborg'a karşı ben evlerinde gol bulabileceğini düşünüyorum ki Rosenborg deplasmanlarda gol yiyebilen bir takım.
Yani burada Kristiansund'un gol atması bence sürpriz olmayacaktı. 2.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Tabii ki Rosenborg'dan da goller bekliyorum. Kristiansund da evinde yani bu gollere katkıda bulunacağını düşünüyorum. Hatta erken bir gol gelmesi halinde 3.5 gol üstünü de zorlayacaktır diye düşünüyorum. 2.5 gol üstü idealden aldım arkadaşlar. Dileyen değerlendirebilir. 1.40'ın da yanılmıyorsam üzerinde oranı vardı. Geçelim diğer maçımıza. Almanya'ya gidiyoruz. Schalke Augsburg mücadelesi. İki takım da bu sezon kornerleriyle ön plana çıkıyor. Hatta Schalke Augsburg denince benim aklıma korner geliyor ilk. Burada ben iki takımdan da kornerler bekliyorum. İki takım da fazlasıyla rakip yarı sahada rakibi fazlasıyla rahatsız eden takımlar. Burada en az 9 korner izleriz diyorum. Tercihim korner yönünde oldu. 8.5 korner üstü Schalke Augsburg mücadelesinde benim öncelikli tercihim. Buna da yine 1.40'ın üzerinde bir oran açılmış. Dileyenler bu şekilde de değerlendirebilirler. Geçelim diğer maçımıza. Yine Norveç'e gideceğiz. Sandefjord Sarpsborg mücadelesi. Sandefjord Norveç Ligi'nde gollü maçlar çıkarıyor. İç saha performansı beğendiğim takımlardan. Deplasman takımı Sarpsborg'a gelecek olursak onlar da yine deplasmanda evinde gollü maçlar çıkarıyorlar. Bu mücadelede bence taraf bahsi oynamayı ben sakıncalı buldum. İki takımın da skor üreteceğini düşünüyorum. Hatta Sandefjord'dan da evinde gol bekliyorum. Burada mesela goller bekliyorum. Burada idealden ne alabiliriz? 2.5 gol üstü arkadaşlar. İki takımdan da gol bekliyorum. Hatta Sandefjord'dan en az 2 gol bekliyorum ev sahibinden. İdealden 2.5 gol üstü alabiliriz. Güzel de bir oran var. Dileyenler değerlendirebilir. Oran yükseltmek isteyenler de ev 1.5 gol üstü olarak da değerlendirebilirler. 2.06 oranıyla Sandefjord'un evinde 2 gol bulabileceğini düşünüyorum. Yüksek oranıyla 2.06 oranıyla da dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Geçelim diğer mücadelemize. İtalya'ya gidiyoruz. Sampdoria Monza mücadelesi. Yine günün kornerlerin bol çıkacağını düşündüğüm bir mücadele. Yine Sampdoria, Monza bunlar İtalya'da bol korner çıkaran takımlar. Yani pozisyon yine bayağı bir pozisyon izleyeceğimizi düşünüyorum ki Monza genelde kanatları kullanan bir takım. Sampdoria'da keza öyle. Bu mücadelede bence en az 9 korner izleriz. Hatta 9'u da zorlayabileceğini düşünüyorum. 8.5 korner üstü olarak değerlendirdim. 1.41 gibi bir oranı var. Bence en az 9 korner izleyeceğiz bu mücadelede. Ve geçelim diğer maçımıza arkadaşlar. Yine kendi ligimize gidiyoruz. Konyaspor Ümraniye mücadelesi. Konyaspor genelde ligde tek gollü galibiyetler alıyordu.
Fikstüre baktığımızda ama bu defa ben öyle olmayacağını düşünüyorum. Ümraniye'nin oyunundan kaynaklı düşünüyorum bunu arkadaşlar. Ümraniye'nin oyunu yani Konyaspor'u bozabilir. Yani tam tersine ekmeğine yağ da sürebilir. Bu mücadelede yani her iki kafamdaki her iki senaryoda da bol gol izleyeceğimiz görüşündeyim. Burada ben 2.5 gol üstü olarak değerlendirdim. Ben bu mücadelenin önceki maçlar gibi böyle 1-0 biteceğini sanmıyorum. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.63. Yine aynı fikirde olanlar değerlendirebilir. Dediğim gibi Ümraniye'nin oyunundan kaynaklı. Ümraniye'nin bu oyunu tamamıyla ya Konyaspor'u bozabilir ki Ümraniye'de gol bulabilir ya da tam ekmeğine yağ sürecek şekilde de gelişebilir. Burada ya bir gollü Konya galibiyeti izleyebiliriz veya karşılıklı gollerin atılacağı bir maç izleyebileceğimizi düşündüğümden ötürü 2.5 gol üstünde değerlendirdim. Ve son maçımız arkadaşlar. Son maçımıza da geçmeden önce lütfen şayet videoya beğeni atmadıysak beğeni atarsanız sevinirim. Lens Lyon mücadelesi, Fransa'ya gidiyoruz. Öncelikle Lyon açısından zor bir maç olacak. Bunu belirterek başlayalım. Lens Fransa'da henüz mağlubiyeti bulunmayan takım. İç sahada çıktığı tüm maçları kazandı Lens. Yanılmıyorsam 4 veya 5 mücadeleye çıktı. 4 olsa gerek şu ana kadar evinde. Tamamında da galip geldi. İleri hücum hattı iyi oyunculardan oluşuyor ki Lyon'da keza öyle. Mesela burada Skota, Openda, Sait iyi bir uyum yakaladı Lens'te ki gol yollarında etkili, şu ana kadar atılan gollerin hemen hemen neredeyse tamamı bu oyuncuların ayağından geldi. Özellikle de Skota'nın ki Lyon hücum hattı da biliyorsunuz Lacazette, Tete, Ekambi. Yani bu iki takımda da iyi hücumcular var. Neden iki takım da gol bulmasın ki diyorum. Burada Lens'ten evinde gol bekliyorum. Lyon'un da karşılık vereceğini düşünüyorum. Burada taraf bahsine gitmekten yine çekindim. Ha, burada taraf bahsine gitsem nereye giderdim? Lens tarafına kayabilirdim. Lens gerçekten güzel futbol sergiliyor. Burada Lyon'a karşı yenilmeyecektir. Karşılıklı gol var bence burada idealden değerlendirilir. <laughs> Geçelim arkadaşlar kombinimize. Burada bir kombin oluşturacaksak şayet ne yapabiliriz? Burada mesela Kristiansund Rosenborg maçın 2.5 gol üstünü alırım arkadaşlar. 1.40'ın üzerinde yanılmıyorsam 1.41 oranı var. Notlarıma yazmamışım. Ve burada ne alırım? Şöyle hemen notlarıma bakayım. Burada Konya Ümraniye maçının da 2.5 gol üstüyle kombinleyebilirim. Bu iki maçı kombinlediğimizde 1.63 ve 1.40'ın üzerinde bir oran. Yine 2'nin üzerinde bir oran elde ederiz. Tabii aklınıza yatıyorsa da kombinimiz bu şekilde olsun. Konya Ümraniye 2.5 gol üstü. Kristiansund Rosenborg yine 2.5 gol üstü. Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.